Merhabalar güzel dostlar. Pazar okumalarımıza devam ediyoruz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için, ilginiz, alakanız için. Şimdi kitabımızda arkadaşlar, sihir kitabımızda Kuantum Düşünce Tekniği isimli bölümdeyiz. Demiş ki Henry Ford, yapabileceğini düşünsen de yapamayacağını düşünsen de her iki durumda da sen haklısın. İnsanlar çok çalışıp başarılı olduklarını zannetmektedirler. Oysa ki sistem farklı işlemektedir. Evrende var olan sistem bizim bilincimizdeki var olan gibi değildir. Akıl ve bilinç diye iki kavram vardır. İnsan ahlaklı ya da ahlaksız olmaz. Toplum ahlaklı ya da ahlaksız olur. Bir yerde işlediğim bir fiil ahlaklı olarak adlandırılırken başka bir yörede ahlaksızlık olarak ifade edilebilir. Öyle değil midir güzel dostlar? Mesela diyelim ki sen Maraş'ta yaşıyorsun ya da memleketinde, işte memleketin Adana, Mersin, Samsun. Orada diyelim ki bir kız arkadaşınla, sevgilinle elle gezemezken sınav kazanırsın, üniversite kazanırsın, İstanbul'a gidersin, elle gezebilirsin. Bir yerde ahlaksızlık gibi görülen bir şey başka bir yerde doğal görünebilir. Yani insan ahlaklı ya da ahlaksız olmaz. Toplum ahlaklı ya da ahlaksız olur. Toplumun bakış açısıdır onu veren. İnsan topluma göre şekil alır. İşte akıl dediğimiz şey bize toplumun verdiği değerlerdir. Yani dışarıdan verilen bilgilerdir. Bir de bilinç tarafımız vardır. Biz doğduğumuzda bilincimiz tamdı. Bilinç gökyüzü gibi ya da bir ışık gibidir. Öldüğümüzde bedenimizi toprağa koyuyorlar ama bilincimiz devam eder. Bilinç öğrendikleriyle devam etmez. Kendi bu noktaya nasıl geldiyse aynı şekilde devam eder. Yani ruhsal tarafımız bilinçtir. Işığın etrafında bazen tozlar görürsünüz. Tozlar ışığı kirletemez değil mi? İşte o tozlar dışarıdan öğrendiklerimizdir. Işık ise tamamen bilinçtir. Hayatın çeşitli evrelerinde bir şeyler öğreniriz. Bu öğrendiklerimiz yanlış da olabilir. Öğrenilen şeyler akılsaldır, zihinseldir, görseldir ancak bilinçsel değildir. Bilincimiz her zaman tertemizdir. İçimizdeki saf çocuk var ya, işte o bilinçtir. Işığa tozlar geldiği için kirlenmeyeceği gibi bilincimiz de kirlenmeyecektir. İşte bireyin içindeki özü fark etmesi sayesinde hayatı kolaylaşır. Özü fark etmek. Öz farklı bir şey değil mi? Öz. Özü çok seviyoruz değil mi arkadaşlar? Öz. Öz amcam benim. Öz abim o benim. Öz kardeşiz biz. Ya da öz Maraş dondurmaları. Hep böyle öze karşı bir zafiyetimiz var. İşte bireyin içindeki özü fark etmesi sayesinde hayatı kolaylaşır. İstediğini elde etme yolunda büyük kazanımlar sağlar. Her şey yerli yerine oturacağı için zindana da koysalar mutsuz olmayacağız. Saraya da koysalar mutlu olmayacağız. İki durumda da fark etmeyecektir. Çünkü bilinç kısmınız için dünya basit bir şeydir. Huzur insanın özüne ulaşması, onu fark edebilmesi halinde mümkün olacaktır. Bizim fark etmemiz gereken zihnimiz, kalbimiz, aklımız değil, Onlar zaten önümüzdedir. Bizim fark etmemiz gereken arka taraftaki ruh dediğimiz, öz dediğimiz taraftır. Yani bilinçtir. Bilinç uyurken de vardır ama uyurken biz düşünemeyiz. Uyurken zihnimizi çalıştıramayız. Uyurken bedenimizi kontrol edemeyiz ama bilinç bizi hep kontrol eder. Şükür en geçerli zenginlik kaynağıdır. Tabii ki darda olan bir insanın şükretmesi kolay değildir. Bununla birlikte darda olan kişi şükrettiği zaman ne kadar büyük bir servete sahip olacağını bilse yirmi dört saat şükrederdi. Buradaki mesele insanlara bunu anlatmaktır. Düşünceleri tuğla olarak kabul edersek zihin de duvardır. O duvarı yıkmak kolay değildir. Negatif insanların düşünceleri de bu şekildedir. Kolay kolay bildiklerinden vazgeçmezler. Hayatına yeni bir yön vermeye çalıştığınızda olmuyor diyerek hemen pes ederler. Bu insanlara huzuru, mutluluğu vermek oldukça zordur. Versen dahi olmadı diyeceklerdir. Evet güzel dostlar, zihin bizim hayatımızdaki engel gibi değil mi? Yani bir duvar gibi bir yere ulaşacaksın ama önündeki engel sensin. Hani var ya, kendini kaldır aradan ortaya çıksın yaradan. Oradaki kendin dediğimiz zihin. Zihin dediğimiz şey ne? Düşüncelerden oluşuyor. Kelimelerden oluşuyor. Yani biz düşünceler, kelimeler, zihin, duvar neyden oluşuyor? Tuğlalardan oluşuyor. Eğer her bir tuğlayı bir kelime gibi düşünürsek, kelimeleri aldığın zaman, tuğlaları aldığın zaman duvar yıkılır. Kelimeleri, düşünceleri aldığımız zaman güzel dostlar, zihnimiz yıkılır ve ortaya sen çıkarsın, ortaya yaratan çıkar. Her şeyin bir olgunlaşma süresi vardır. Sen otuz sene boyunca bilinçaltına negatiflik göndermişsen, insanları kötü olarak nitelemişsen, iki tane gül tohumu atınca kötü bilinçaltı izlerinin hemen silinmesi mümkün değildir. Bunun için belli bir süre gereklidir. Kuantum fiziğin bir dalıdır. Atom altı parçacıklarla ilgilenir. Elimizdeki cep telefonu bir frekans yayar ama biz görmeyiz. İnsan da aynı şekilde bir frekans yayar ama görülmez. Her şey kendisinden daha yukarıda, daha kapsayıcı olan bir şeye kavuşma arzusu ile enerji yayar. Bir damla bir an önce bir dereye dönüşmek ister. Dere de nehre, nehrin de denize gitmesi lazımdır. Bizden de yayılan frekans neyse kendisinden bir üst seviyeye gitmek ister. Kendisine benzeyecek değil mi? Gideceği yer dere kendisine benzeyen nehire gidiyor. Nehir de kendisine benzeyen denize ama daha üst seviye. Bizim düşüncelerimiz de güzel dostlar bir enerji olarak yayılıp kendisine benzeyen bir üste, yani mutluluğa odaklıysak, mutluluk düşünüyorsak daha büyük mutluluğa gidecek. Sıkıntı düşünüyorsak, acı çekiyorsak daha büyük bir acıya gidecek. Enerjimiz neyse daha üst seviyeye doğru gidiyoruz. Benzerler bir arada durur. Bizden çıkan frekans da kendisine benzeyen enerjiye bir an önce gitmeye çalışır. Sen sevgi frekansı yayıyorsan kendisine benzer bir üst sevgiye gidecektir. Zenginlik duygusu sende varsa ve bunu yayıyorsan daha büyük zenginliğe gidecektir. Normalde senden çıkan bir damla ama o damla dereye, nehre, denize ve sonra okyanusa dönüşecek Ve sana o şekilde geliyor olacaktır. Bazı çevrelerce evrene frekans yayma evrenden bir şey beklemek gibi algılanmaktadır. Allah'tan isterim, neden evrenden isteyeyim gibi düşünceler doğabiliyor. Sen bir enerji yayıyorsan o enerjiyi var eden de Allah'tır. Sen evrenden istediğinde zaten evren sana anında yanıt vermez. Sen frekans yaydıkça evrende bir zemin oluşur ve oluşan zemin sonrasında bir takım şeyler değişmeye başlar. Yoksa evrenden istedim anında geldi, gelecek gibi düşünmek anlamsız olacaktır. Dinimizde hiçbir şey kuantum fiziğine karşı değildir. Din bilime karşı olmadığı gibi bilimi kapsayıcı mahiyettedir. Bize düşen şey herkese olduğu gibi kabul edebilmektir. Bunlar olması gerektiği için oluyor diyebiliyorsak, o sakinliğe ve dinginliğe ulaşmışsak istediğimizi de elde edebiliriz. Bir havuz düşünün. Bu havuzda istediğimiz tüm şeyler var. Havuza kova atıp istediğini almak istiyorsun ama alamıyorsun. Bilmelisin ki birini yargılamışsındır. Bilmelisin ki başkaları hakkında kötü düşünmüşsündür. İşte istediğimiz şeylerin olmamasının sebebi devamlı hayatı yargılayarak bakmaktır. Çocukluğumuzdan beri bize eleştirmeyi öğretmişler. Bilinçaltında eleştiri güzel bir şey gibi kodlanmış. Oysa ki yargılamak hayattaki isteklerimizin önündeki en büyük engellerdendir. Bu nedenle bilinçaltımızı temizlememiz gerekir. Lokantada çalışan garsonu yargılıyoruz. Trafikte kırmızı ışığa yakalandığımızda kırmızı ışığı yargılıyoruz. Olumsuz frekans yaydığımızda da olumsuz dönüşlerle boğuşuyoruz. Başarılı olmak istiyorsan sadece kendinle ilgilenmelisin. Dışarıyı değiştirmen kolay olmayacaktır. Kendiyle ilgili kişi etrafına da fayda sağlayabilir. Kendi dönüşümünü sağlayamamış kişi çocuğunu dahi değiştiremez. O nedenle çevreni değiştirmeye çalışmakla uğraşmamalısın. Buna gücün yetmeyecektir. Kendini değiştirdiğin zaman zaten dünyayı değiştirmiş olursun. Hani biz evrenin içinde değiliz, evren bizim içimizde ya. Dolayısıyla kendini değiştirdiğin zaman dünyayı değiştirmiş olursun. Bilinciniz nasılsa hayatı öyle görürsünüz. Bilincinizde zengin olduğunuzu fark ederseniz zenginlik, huzurlu olduğunuzu fark ederseniz huzur, kariyer sahibi olduğunuzu fark ederseniz kariyer size gelecektir. Fakat bilinciniz siz hariç herkesle uğraşıyorsa, toplumu eleştirmekle meşgulsa o zaman kendinizi yetiştirmeniz zorlaşacaktır. İnsanlar makine gibidir. Birisi yanlış yaptığı zaman kızmayı çocukken öğrendiysek, annemiz veya babamız biz bir yanlış yaptığımızda bize kızdıysa biz de zihnimize onu kodlarız. Deriz ki birisi yanlış yaptığında kızmalısın. Sonra hayat boyu birisi yanlış yaptığında sürekli kızarız. Adeta makineleşiriz. Yani anneden babadan neyi öğrendik? Onlar biz bir yanlış yaptık hemen kızdılar. Ha tamam la, birisi yanlış yaptığında kızılacakmış deriz. Sonra da birisi yanlış yaptığında hemen kızma moduna gireriz. Yani o makine gibi kodlanmışızdır. Peki sinirlenmemeyi, yargılamamayı nasıl sağlayabiliriz? Diyaframın vücutta bir görevi vardır. Diyafram sertken beyne olumsuz mesajlar gönderir ve olumsuz mesajlar gittiğinde biz hep gergin oluruz. Diyaframın görevi sakin ve huzurlu olmanı sağlamaktır. Bir bebek yumuşaktır. Hayat başlamıştır. Cansız beden ise serttir.
hayat sona ermiştir. Diyafram için de bu geçerlidir. Diyafram yumuşakken her şey yolunda ve sakin ve düzenli olur. Dolayısıyla yargılamamanın en iyi yolu nefesimizi düzgün almaktır. Einstein kuantum ile ilişkili olarak aklınızdan geçen düşüncelerin ve ağzından çıkan cümlelerin tüm evreni dolaşıp geri geldiğini bilseydiniz eminim daha dikkatli düşünür ve konuşurdunuz demiştir. Kuantum düşünce tekniğinin temeli budur. Kuantum mekaniği de aslında budur. Neyi düşünüyorsak onu yaratıyoruz. O nedenle hayatta sizi mutsuz eden, karamsarlığa iten şeylerin mutlaka bilinçaltında bir yazılımı vardır. İşte bu negatif unsurların neler olduğunu fark edersek hayatımız pozitif olmaya başlayacaktır. Tüm düşüncelerimizle hayatımızı yönetiriz. Güzel düşüneyim, güzel olsun demek yeterli değildir. Güzel düşünmeyi yaşam şekline getirmek gerekir. Kuantum düşünce tekniği tüm düşüncelerimizle hayatımızı oluşturma biçimidir. Hayatımızın büyük bir çoğunluğunu bilinçaltımız yönetmektedir. Geriye kalan ufak bir kısım ise bilinç tarafından idame ettirilir. Dolayısıyla bilinçaltımızda ne varsa hayatınızda da o olur. Uçak kazalarının nedenlerine yönelik yapan bir araştırmada uçak fobisi olan insanın içinde bulunduğu uçakların düşme oranının diğer uçaklara göre daha yüksek olduğu anlaşılmıştır. Bunun nedeni kuantum ile açıklanabilir. Kolektif bir enerji aynı yerden gönderildiği için benzer enerjiler birikerek geri gelmektedir. Bunun gibi dua da enerjidir. Toplu yapılan duaların kabule karine teşkil edeceği bilinen bir olgudur. Bu okuduğumuz bölümden notlar güzel dostlar. Özünü bulduğunda her şey çok kolaylaşır. Şükür zenginliğin kaynağıdır. Senden ne frekans çıkarsa benzeriyle buluşup sana geri dönecektir. Hayatta her şeyi olduğu gibi kabul etmeliyiz. Bilincin nasılsa hayatı öyle görürsün. Düşüncelerimiz hayatımızı yönetiyor. Evet güzel dostlar, bir pazar okumasının daha sonuna geldik. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutku ile.